Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlere her şeyi çok kolay bir şekilde anlayacağız. Bugün sizlere deyimler ile ilgili atasözleri bölümünü tamamen ayrıntılı olarak işleyeceğiz. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle bir dakika, ellemeyelim şimdi bunu. Şuradan kalem bunu. Hey hey hey. Bir dakika. Ha. Bu bölümleri anlamlarını sizlerle beraber yazarak öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar nasıl öğreneceğiz anlatıyorum. Şuradan küçük bölümümüzü seçelim. Acele işe şeytan karışır. Cevap A mı? Cevap A mı? Cevap yazdık. B mi? C mi? Tabii ki de cevabımız C. Yani arkadaşlar şöyle anlatayım sizlere. Şuradaki çizgili bölümden bakalım arkadaşlar. Bakın acele işleri hep şeytan yaptırır. Ne alakası var arkadaşlar? Şöyle şuralara hep şöyle çıkaralım bunlardan. Aceleyle yapılan iş yanlış, bozuk olur. Çok doğru bir kelime arkadaşlar. Çok doğru. C şıkkımızı işaret. Bakın aç ayı oynamaz. Karnı aç olan ayılar hep uyur demiş. Bunun cevabı yanlış. Birine iş yaptırabilmek için onu doyurmalıyız. Bakın bunu elemiyoruz. Aç karnına oyun oynanmaz. Bu da olmaz. Hatta bu olur arkadaşlar. Şöyle yerleştirelim. Cevabımız C, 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 C arkadaşlar. Kesinlikle C. Açık yaraya tuz ekilmez. Açık yaraya tuz ekilmez. Acısı olan kişinin acısını söz ve davranışlarla artırmamalı. Doğru cevabımız bu. Yarası olana tuzla değil doktora giderek iyileştirmeli. Ne alakası var? Yanlış. Yaraya tuz dökmek de yara iyileşmez. Bunun da zaten bu anlamı vermiş ama bize ders verecek. Dersin anlamını burada cümlede belirtecek. Şimdi bu soru. Açtırma kutuyu, söyletme kötüyü. Kutuyu açarsan içinde ne çıkacağı belli olmaz. Hayır. Kötü insanlarla konuşma, onlara söz söyletme demiş. Karşındakini kızdırırsan seninle ilgili kötü şeyler söylemesine yol açarsın diyor demiş. Bunu cevabımız C, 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 C. <laughs> Umarım videolarımı seviyorsunuzdur. Kanalım 15 abone olunca arkadaşlar çok çok büyük bir güzel bir video gelecek. Eğer kanalıma 15 abone yaparsanız bu videoda 50 izlenirse arkadaşlar artık çalışmanız için çok işinize yarayacak bir şey göstereceğim.
Akıl yaşta değil baştadır. Beynimiz başımızın üstündedir. No. Yaşlı insanlar aklı başında olan kişilerdir. No. Bir kimsenin <laughs> yaşının büyümesiyle aklı da büyümez. Doğru cevap. Böyle koyalım arkadaşlar. Altının kıymetini sarraf bilir demiş. Altının kaç lira olduğunu sarraf bilir. Yanlış. Bir şeyin değerini ancak bu konularda uzman kişiler bilir. Altın sahte mi gerçek olduğunu sarraf bilir. Cevabımız B. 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 Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Şimdi iki elimizi çarpınca ses çıkarıyormuş. Yok, yani bununla bir alakası yok. Doğru ama bu. İnsan iki eliyle daha iyi iş yapar. Evet. İnsanlar birlikte daha büyük işler başarır demiş. Bakın arkadaşlar, şimdi burada şu yönü kafanızı karıştırabilir. Şöyle. B'de insan iki elle daha iyi iş yapar demiş. Ne alakası var? Burada bize vermek istediği şey değil. Bu birlikte mesela bir elle arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Bir elle bir test çözebilirsiniz. İki elle iki test çözebilirsiniz. Yani birlikte verdiğinizde çok daha hızlı yaparsınız. Ama insan iki eliyle daha iş yapar. Bunun bir alakası yok. O yüzden cevabımız C. Şu doğru şeyimizi taşıdık. Ayağını yorganına göre uzat. Yani arkadaşlar bize tutumlulukla ilgili bir soru gelmiş. Bakın. Hey hey hey, ne oldu be? Şöyle hemen geri dönmek istiyorum. Şu konuya şöyle bilelim bakın. Bu tutumlulukla ilgili. Şöyle yazalım. Tutumluluk arkadaşlar. Tutumluluk. Tutumlulukla ilgili bir atasözü. Kişi gelirine göre harcama yapmalıdır. Doğru. Bakın 1 diyelim. Ayağını eğer yorgandan dışarı çıkarma. 0. 0'ı yanlış olsun. 2 de olanaklı olsun. Yorgan küçük olmamalıdır. Bu da olanaksız olarak geçti. Demir tavında dövülür bölümü verilmiş. Usta demirciler demiri tavında döver. Böyle enter enter diyelim. Her işin bir yapılış şekli vardır. 1 diyelim buna. Her iş zamanında yapılmalıdır. 0 diyelim buna.
Demir tavında arkadaşlar aynı şey verilmiş. Neyse, benim videom böyle kısa oldu ama çok özür dilerim. Bu videoyu sevdiyseniz lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun lütfen ya arkadaşlar. 15 abone olalım. Bana küçük güzel bir başlangıç olur. Neyse arkadaşlar.